Yaşamın ve enerjinin kaynağı olan su, canlıların varlığını sürdürebilmesi açısından oldukça önemli bir yere sahip. Özellikle sağlıklı içme suyuna sahip olmak tüm insanlığın en önemli haklarından biri. Ancak dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi güvenilir olmayan içme suyu kullanırken üç yüz milyon insan da su sıkıntısı çekiyor. Ülkemizde şebeke sularının özellikleri, izlenmesi ve gerekli denetimlerinin yapılması Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde. Avrupa Birliği İçme Suyu Direktifi doğrultusunda uyumlaştırılan İnsani Tüketim Amaçlı Sular Hakkındaki Yönetmeliği kullanmakta. Ancak şehir şebeke suları Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği standartlar çevresinde yapılmadığında birçok hastalığa yol açar. Özellikle çocukları ve yaşlıları etkileyen bu hastalıklar ilerlediği takdirde ölümle bile sonuçlanabiliyor. Su kesintisi sonrasında çeşmeden gelen şebeke suları, artezyen suları, kuyu suları, tankerlerle taşınan ve dağıtılan sular, göl ve nehir gibi yüzey suları, sarnıçta biriken yağmur suları ve depolanan sular güvenli olmayan sular kategorisinde yer almaktadır. Şehir, şebeke sularındaki kesintiden sonra sistemdeki basınç değişikliklerinden dolayı gelen ilk suyun kirli olma olasılığı oldukça yüksek. Bulanık, kokulu ve çeşitli maddeler içeren bu suyun kesinlikle içilmemesi gerekir. Bu suların bulaşık yıkama, ağız ve diş fırçalama, banyo gibi kişisel temizlik amacıyla kullanılması, bu sularla buz yapılması, meyve ve sebzelerin yıkanmasında kullanılması son derece sakıncalıdır. Tüketilecek besinleri yıkamak için ambalajlı satılan ruhsatlı kaynak sularının kullanılması gerekir. Bunun yanı sıra kullanılacak olan suyu klorlamak veya kaynatıp mikroplarından arındırmak ve bu şekilde kullanmak da mümkün. Klor tabletleri ise yetkililerin önerdiği ve kullanım kılavuzunda belirtildiği şekilde kullanılmalı. Binalardaki su kesintilerine karşı kullanılan su depoları ise altı ayda bir yetkili kurumlar tarafından temizlenmeli. Su ile birlikte seksenden fazla hastalık etkeni mikroorganizma bulaşabilir. Bu mikropların birçoğu insan dışkısında bulunuyor. İçme ve kullanma sularına karışan bu suları tüketecek olan kişileri toplu şekilde hastalandırıyor. Kirli suların tüketilmesi genellikle bakteri kaynaklı ishale neden olur. Bakteri kaynaklı ishaller arasında basili dizanteri, amipli dizanteri ve giardia enfeksiyonları görülmekte. Belirtileri arasında kramp tarzında karın ağrısı, ateş, bulantı, iştahsızlık gibi yakınmalar bulunur.
Bu rahatsızlığın önlenmesi için suyun kaynatılıp amiplerden arındırılması gerekir. Meyve ve sebzeler ise tüketilmeden önce en az on dakika sirke içerisinde bekletilmeli. Bakteri kaynaklı ishallerin yanı sıra bağırsak parazitlerine bağlı enfeksiyonlar da yaygın olarak görülür. Ellerin uygun şekilde yıkanması, su güvenliğinin sağlanması, tırnakların uzatılmaması, çiğ sebzelerin uygun şekilde yıkanıp pişirilmesinden sonra tüketilmesi, etin çiğ olarak tüketilmemesi gibi tedbirler alınması bağırsak parazitlerinden korunmak için oldukça önemlidir. Kıl kurdu ve bağırsak solucanı gibi bağırsak parazitleri arasında en sık görülenlerdir. Belirtileri arasında karın ağrısı, bulantı, kusma, kabızlık, ishal, kaşıntı görülür. Bunların yanı sıra en sık görülen hastalıklar ise kolera ve sıtmadır. Dışkı karışmış olan suların doğrudan içilmesiyle bulaşan kolera ölümcül sonuçlar doğurur. Bu nedenle özellikle kolera salgını görülen yerlerde suların kaynatılmadan içilmemesi gerekir. Bu bölgelere gidip gelen kişilerin ülke sınırlarında ciddi bir kontrolden geçirilmesi gerekmektedir. Dünyadaki en önemli parazit enfeksiyonu olan sıtma, genellikle anofel türü dişi sineklerin sokması sonucunda veya enfekte kanla bulaşmaktadır. Yaygınlaşması su kaynakları ile yakından ilgilidir. Tedavi edilmediğinde nöbetler, bilinç bulanıklığı, böbrek yetmezliği, akut solunum sıkıntısı sendromu, koma ve ölüm görülür. Sıtma küçük çocuklarda daha ağır seyreder ve büyümeyi yavaşlatır.